Olsun, bunu hon hon ilan ediyorum bunu. Bunu ben hon hon ilan ediyorum bunu. Bunu tamam, korkuyor, kalbi çarpıyor kalbi. Ne oldu? Yudu, yudu. Yapabileceğini zannediyorsun. He? Korktun mu? Korktun mu annem? Korktun mu? Korktun mu çocuğum? Yapabileceğin. Ay korktu. Ay korktu. Seni ben öldürürler olsun. Öldürürler olsun. Bak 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 bak. Bak bak düşüreceğim. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur dur. <laughs> Dur dur. Sen bugün 26 günlük oldun, tamam mı? 26 günlük tam. Bir değil, iki değil. Heh. Hadi ben seni balkona götüreyim. Hadi gidelim balkona, ben sana mama vereyim. Ben sana YouTube'u. Ben sana YouTube'u. Ben sana YouTube'u. Ha. Hadi git bakalım. Ha. Ha, çok tatlı, çok da eğleniyordun. Git. Hadi git. Hadi git. Eşek herifler size. Yamaklar. Bak bak.